Esselamu Aleyküm. Sevgi Ehli kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve Nur öğretmen. Bu videomuzun süresi biraz uzadı. Malum içerisinde bulunduğumuz sıkıntılı durumlar. Aynı zamanda dünyada Müslüman kardeşlerimize göz göre göre yapılan zulümleri seyretmek bizi oldukça yordu. Sanki elimiz kolumuz bağlıymış gibi hissetmemiz. Hayır, aksine bizler ne yapacağız? Hangi konumdaysak, hangi meslekteysek, sorumluluğumuzda kimler varsa yapmış olduğumuz işi hakkıyla, liyakatıyla yapmak zorundayız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Ben de bir öğretmen olarak bu videoda önünde sınav olan YKS gibi, LGS gibi sınav olan talebelerimize faydalı olacağını düşündüğüm birkaç tane tavsiyem olacak maddeler şeklinde. İsterseniz Bismillah'la başlayalım. Kıymetli gençler, artık son düzlüğe girdik. Endişe, stres, kaygı her birinizde farklı farklı düzeylerde olabilir. Bu çok doğal. Stres zaten bizi harekete geçiren özelliğimiz olması gerekiyor. Şunu biliyoruz ki bu kalan son dönem göz açıp kapayıncaya kadar bitecek ve biz sınavdan sonra kendimizle baş başa kalacağız. Vicdan polisimiz her zaman peşimizde, bunu unutmayın. Vicdan kadar bizi engelleyen herhangi bir polis yok. En iyi polis kendi vicdanımız. Ne yaptık, ne yapmadık, neler yapabilirdik diye her şeyi tek tek gözümüzün önüne dökecek ve bu noktada kendimizle hesaplaşmamızı sağlayacak. O yüzden şimdi geç değil, evet eksiklikler olabilir, her türlü eksiklikler olabilir. Fakat bizim yapacağımız şey şu son dönemi en iyi şekilde değerlendirmek olmalı. Peki neler yapalım? Şu dönemde yapılan en güzel çalışma her gün deneme çözme. Dershanelerde de bu şekilde, okullarda da bu şekilde öğrencilerimizden öğreniyoruz. Fakat şöyle değil, denemeyi yaptım, kenara attım şeklinde değil. Yapmış olduğum denemedeki yanlışlarımı doğru analiz etmem gerekiyor. Yani ben o yanlışı neden yaptım? Bilgi eksikliğinden dolayı mı yaptım? Görmediğim bir soru çeşidi miydi? Dikkat eksikliğinden dolayı mı yaptım? Bir tekrar mı istiyor? Yani kesinlikle denemedeki hatalarımızı, doğrularımızı düzgün bir şekilde analiz etmemiz bizim daha sonra sınavda karşılaşacağımız ah şu soruyu da yapabilirdim diyebileceğimiz, keşke diyebileceğimiz soruları en aza indirgemek olmalı. Bir diğer kural.
Gerçek sınav kaçta başlıyorsa denemelerimizi bu saatte yapıyoruz. 10, 10 çeyrek gibi. Saat 10'dan önce kalkmış oluyoruz, kahvaltımızı yapmış oluyoruz, ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra masamıza oturuyoruz. Suyumuzu alacağız ve gerçek sürede o denemenin başından kalkmadan bu çalışmamızı yapmış olmamız gerekiyor ki sınav günü geldiğinde de aynı saatte hazır bir şekilde bulunabilelim ve konsantrasyon açısından daha çabuk adapte olabilelim sınavımıza ve o gün yaşayacağımız stresimizi de en aza indirgemiş olalım inşallah. Sizde görsellik mi, işitsellik mi, dokunsallık mı ağır basıyor? Sınav için düşündüğümüzde görsel ve dokunsal öğrencilerimiz çok fazla rahatsızlık hissetmiyorlar. Fakat işitsel olan öğrencilerimiz en ufak bir sesten rahatsız olabiliyorlar. Eğer böyleyseniz, çevresel faktörlere çok fazla takıntılı olabileceğinizi düşünüyorsanız size tavsiyem çözmüş olduğunuz bu denemelerin bazılarını böyle kısık seslerin olduğu yerlerde çözmeniz veya bu ortamı oluşturmanız. İstemeyiz fakat ola ki olabilir, olasılıklar içerisindedir. Sınav esnasında bir arkadaşımızın işte öksürmesi, hapşırması veya farklı seslerin çıkabilmesi bu tarz. O yüzden yine bu stresi en aza indirgeyebilmek için bazı denemelerimizi hafif sesli ortamlarda çözmenizi tavsiye ediyorum. Çevresel faktörlerden değil hocam, daha çok iç faktörlerden de rahatsız oluyorum diyenleriniz olabilir. Hele ki şu dönemde iç sesiniz size biraz fazla olumsuz telkinlerde bulunuyor olabilir. Bu çok normal. Özellikle sınavdan sonra başarısız olma korkusu, başarısız olursam ne diyeceğim korkusu geliyor olabilir. Bir kere şunu unutmayın kıymetli gençler. Bu sınav sizin kişiliğinizin, karakterinizin, ahlakınızın bir değerlendirmesi değil. Bu alacağınız olan sonuç sınavda çıkan soruların değerlendirmesi. Yani sizden hiçbir şey eksiltmeyecek eğer başarısız bir sonuç elde ederseniz. Veya bazı arkadaşlarımız da anne babasının üzerlerinde olan o baskıyı daha fazla hissediyorlar. Bizler üzülüyoruz bu dengeye kurulamadığında, fakat şu da var, şu da bir gerçek. Sizler de anne baba olsanız aynı şeyi yaparsınız. Yani evladınızın başarılı olmasını istersiniz ve bunun için çabalarsınız. Yine aynı olumsuz bir sonuçla karşılaşıldığında anne babalarınız aynı şekilde yine sizin iyiliğinizi isteyecekler. Farklı bir şey istemeyecekler. Bu yüzden bu olumsuz fikirlerin gelip geçmesine müsaade edelim. Bunlar çok doğal çünkü bu şekilde düşünmeniz. Dünyanın sonu değil. Sonuçtan ziyade şu sıradaki sürece odaklanıp ne yapabilirim buna bakmamız gerekiyor.
Tevekkül edelim kıymetli gençler. Dua bizim en büyük enerji kaynağımız. Bizi harekete geçiriyor. Çalışmak fiili bir duadır. Biz çalışırız, neticesini Rabbimizden bekleriz. Başarıyı yaratan Allah'tır. Ne yapabiliriz? Sabahları kalktığımızda niyetimizi sesli bir şekilde dile getirebiliriz. İşte Allah'ım ben filan üniversitede, filan fakültede okumaya niyet ediyorum veya istediğiniz mesleği. Bu bizi ne yapar? Harekete geçirir. Veya yatmadan önce niyetimizi tekrar etmek, hayal etmek, bunlar bizi destekleyici bir takım çalışmalardır. O yüzden tavsiye ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım tavsiyelerimiz faydalı olur. Bütün öğrencilerimize, sınava girecek bütün öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin, kolaylıklar versin inşallah. Dualarımız sizinle. Beni izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.